Şu anda arkamızda çalışması yapılan yolumuz Vahap Sayın Caddesi ve Turgut Özal Caddesi'ni birbirine bağlayacak yaklaşık 500 metre tekabül eden bir yolumuz. Cumhuriyet Meydanı'nda trafik sıkışıklığını, yoğunluğunu azaltacak bir alternatif yolumuz. Geçen seneler açtığımız hemen yolun sağ tarafında eski mezbahanenin oradaki bir alternatif yolumuzu da açmıştık. Onunla beraber iki tane alternatif yolumuz oldu. Bu güzergahta feribota giden, iskeleye giden, Baskil'e giden vatandaşlarımız meydanın sıkışıklık trafiğine girmeden Boran, Toygar, feribot iskelesine rahatlıkla ulaşacaklar. Bu yolun devamında yaklaşık 10 tane mahallemiz var. Buradan emeği geçen başta Osman Başkanımıza ve ekibine teşekkür ederiz. Buradaki arazi sahiplerine de teşekkür ederiz. Hiçbir sıkıntı çıkartmadılar. Vatandaşlarımız yeter ki yol açılsın. Açıldığı için de memnunlar. Buradan kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz.
Şu ana kadar yaklaşık 3,5 kilometrede fazla yolumuz yapıldı. Buranın toplaştırmanın açtığı yollar. Belediyemizle görüştüğümüzde, istişare ettiğimizde görüştük. Sağ olsun onlar da yardımcı oldular. Burada başta belediye başkanımız Osman Güder'e, tüm ekibine mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Yani başkandan tutun operatöre kadar elinden geleni yapıyorlar yani. Güzel bir ekip kurmuş. Yani mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.